Merhaba sevgili çocuklar. Fonksiyonlar 4 adlı videomuzda eşit fonksiyon, birim fonksiyon ve sabit fonksiyonu anlatacağım sizlere. F fonksiyonu A'dan B'ye tanımlı bir fonksiyon olsun ve G fonksiyonu da yine A'dan B'ye tanımlı bir fonksiyon olsun. İki fonksiyon verildiğinde her x için bütün A kümesinden alınan x'ler için fx'in ve gx'in değerleri birbirine eşit oluyorsa biz bu f ve g fonksiyonlarına eşit fonksiyonlar diyoruz ve f eşittir g şeklinde gösteriyoruz. Hemen ilk örneğimizle bunu bir söylediklerimizi bir pekiştirelim. A kümesi -1, 0, 1, 2, B kümesi de -1, 1, 3, 5, 17 elemanlarından oluşuyor. F fonksiyonu A kümesinden B kümesine tanımlı bir fonksiyon verilmiş. Kuralı da 2x artı 1 verilmiş. G fonksiyonu A'dan B'ye yine kuralı da 2x küp artı 1 olarak verilmiş. Bunların eşit olduğunu bize gösterin diye sormuşlar. Şimdi ben A kümesinden aldığım bu 4 değerin hepsini yerine yazdığımda neler buluyorum F'de ve G'de bir bakalım. F'de eksi 1'i yerine yazdık. 2 çarpı eksi 1 artı 1 gelmiş oldu sonuçta. Eksi 2 artı 1'den cevabımız eksi 1 geldi. Şimdi G'de bir de eksi 1 yazalım. G fonksiyonun kuralı da 2x küp artı 1. Bunu buraya yazayım. 2x küp artı 1. Bunun kuralı da 2x artı 1'di çocuklar. Şimdi x yerine burada eksi 1 yazarsak eğer yine eksi 2 artı 1'den sonucumuz eksi 1 gelmiş oldu. Bu durumda baktık f'in eksi 1'deki değeriyle g'nin eksi 1'deki değeri birbirine eşit. Hemen f fonksiyonunda 0'ı yerleştiriyorum. 0 yazarsam buradan 1 bulurum. G fonksiyonunda 0 yazdığımızda ne buluyoruz ona bakalım. Orada da 1 buluyoruz. O zaman bunlar birbirine eşit oldukları için yani f0 ile g0 da birbirine eşit çıktı çocuklar. Devam ediyorum. Yani sadece iki tanesine bakmakla işim bitmiyor. Her x için A'dan alacağım bütün x'ler için bu eşitliği göstermemiz gerekiyor çocuklar. Şimdi x yerine 1 yazıyorum f'de. F'de 1 yazarsam 2 kere 1 2 1 daha 3 buldum. G'de 1 yazdığımız zaman 1'in küpü 1 olduğu için 2 ile çarpıp 1 eklersem oradan da 3 bulacağım. Dolayısıyla birbirlerine eşit çıktılar. Yani F1 ile de G1 birbirine eşitmiş. Son değerimi de yani x yerine 2 yazdığımda da aynı değer bulunuyorsa eğer bunlara eşit diyeceğim. Bakalım. Şimdi 2x artı 1'de x yerine 2 yazarsam 4 artı 1'den bunu 5 buldum. G fonksiyonunda x yerine 2 yazdığımızda ne geliyor elimize? 2'nin küpünden 8 geldi. 16 1 daha buradan 17 değerini bulduk. Gördüğünüz gibi bu değerler birbirine eşit çıkmadı. Yani f2 değeriyle G2 değeri birbirine eşit bulamadık. Dolayısıyla biz bu f ve g fonksiyonlarına eşit değildir diyoruz.
Çünkü her alınan x için her x elemanıdır her x elemanıdır a için bunu denememiz lazım. Eksi 1 için de eşit olmalı, 0 için de, 1 için de ve 2 için de iki fonksiyonun da aldığı değerler birbirine eşit olmalı çocuklar. Evet, yeni bir örneğimiz. İki fonksiyonumuz da R'den R'ye, R'den R'ye tanımlanmış. Fx fonksiyonunu m-1x küp artı 2x kare eksi 5 olarak vermişler bize. Gx fonksiyonunda 3x küp artı n-2x kare artı a artı 5x eksi b olarak verilmiş. Şimdi bize f ile g'nin birbirine eşit olduğunu söylemiş, eşit olduğunu vermiş. Buna göre şuradaki ifadenin sonucunu soruyor bize. Şimdi biz bu iki fonksiyonun birbirine eşit olabilmesi için çocuklar, buradaki x küp teriminin önünde ne varsa buradaki x küp teriminin önündekine eşit olmalı ki x küp yazdığımda buradan ve buradan bulduklarım birbirine eşit olabilsinler. Dolayısıyla ben buradan m-1'i 3'e eşitleyerek m'yi 4 bulmuş oluyorum. Devam ediyoruz. Yine buradaki 2x kare teriminin buradaki 2x kare teriminin önündeki sayıların birbirine eşit olması gerekiyor. Yani n-2 diye yazdığımız aşağıdaki x karenin önündeki sayıyı 2'ye eşitliyorum. Buradan n'nin de değeri 4 geliyor çocuklar. Devam ediyoruz. Yukarıda x'li terim olmadığı için gördüğünüz gibi hiç x'li terim yok. Aşağıdaki x'li terimi de yok etmem lazım. Yani bunun x'li teriminin önünde 0 varmış gibi düşünün çocuklar. O zaman bunun da x elemanının önünde 0 olması gerekiyor. Oradan a artı 5 eşittir 0'dan a'nın değerini eksi 5 bulmuş oluyoruz. Son olarak bunun sabit terimi eksi 5, bunun sabit terimi de eksi b. Dolayısıyla eksi 5 eşittir eksi b ifadesinden b'nin değerini de artı 5 bulmuş oluyoruz. Şimdi bize sorulan ifadede bu bulduklarımızı yerleştirelim. A yerine eksi 5 yazdım. Artı b ile m'yi çarpmamızı istiyor bizden. 5 ile 4'ü çarpıyoruz. 5 çarpı 4 yazalım. Eksi n yerine bulduğumuz 4'ü de bundan çıkartmamız gerekiyor. Dolayısıyla 4 ile 5'i çarptım. Buradan 20 geldi. 5 ile de 4'ü topladık. Eksi 9 yaptı. Çıkardığımızda sonucumuzu da 11 bulmuş oluyoruz. Evet, birim fonksiyon ne demek? Şimdi onu bir görelim. Ne demek olduğunu gördükten sonra da örneklerimizi yapalım. Yine f fonksiyonu a'dan b'ye tanımlı bir fonksiyon verilmiş bize. Eğer f'in içine yazdığım değer dışarıya aynen çıkıyorsa çocuklar, F'in içine x yazdım. Yine x'i buldum gördüğünüz gibi. Ne yazarsam onu buluyorsam eğer bu kurala uyan fonksiyonlara da birim fonksiyon deniyor. Şimdi birim fonksiyon her elemanı kendisiyle eşleyen fonksiyona denir demişiz. Yani A'yı A ile, B'yi B ile, C'yi C ile eşleyen fonksiyona birim fonksiyon diyormuşuz. O zaman birim fonksiyonun nasıl matematikte temsil edildiğini yazalım. Fx eşittir x fonksiyonu birim fonksiyonsa birim fonksiyonun özel bir ismi var çocuklar. Büyük I harfiyle gösteriliyor. Ix fonksiyonu birim fonksiyon demektir. Ix eşittir x şeklinde yazılır. F fonksiyonuna birim fonksiyon dendiğini söyledik zaten. Şimdi devam ediyorum. Fx birim fonksiyon olduğuna göre, aşağıdaki fx'ler birim fonksiyon olduğuna göre aşağıdaki ifadeleri bulunuz diye sormuşlar bize. O zaman f birim fonksiyonsa çocuklar içinde ne varsa aynen dışarıya onu çıkarması gerekiyordu. Onunla eşleştirmesi gerekiyordu. O zaman x artı 5 varsa içinde birim fonksiyon olduğunu biliyorsam dışarıya x artı 5 olarak çıkarmam gerekiyor. X küp varsa dışarıya x küp olarak çıkarmam gerekiyor. 5 varsa dışarıya 5 olarak çıkarmam gerekiyor. Eksi 2 varsa dışarıya eksi 2 olarak çıkarmamız gerekiyor çocuklar. Evet, 41. örnekte bize fx fonksiyonunun birim fonksiyon olduğunu ve bu şekilde bir kuralının olduğunu söylemişler. A artı B artı C toplamının kaç olduğunu bulmamız isteniyor. Şimdi bu birim fonksiyonsa eğer fx fonksiyonu, o zaman fx'in dışarıya x olarak çıkması lazım çocuklar. Buradaki x ile buradaki ifadenin birbirine eşitliğini kullanacağım şimdi. Demin eşit fonksiyonları da anlatmıştım size. Eşit fonksiyonlarda ne oluyordu çocuklar? Buradaki x karenin önündeki katsayı bu taraftaki x karenin katsayısına eşit olacak. X'in katsayısı x'in katsayısına eşit olacak. Sabit terim de karşıdaki sabit terime eşit olacak demiştik eşit fonksiyonları anlatırken. Şimdi x kare burada var ama karşı tarafta olmadığı için o zaman burada da yok etmem lazım. O zaman katsayısına 0 yazarak a artı 2 eşittir 0 diyorum. Buradan a eksi 2 geliyor. Gerçekten eksi 2 yazdığımızda x kare terimi kayboluyor. Karşı tarafta da x kare olmadığı için zaten bunlar eşit olmuş oluyorlar. X'li terimin önünde burada 1 olduğu için çocuklar, o zaman buradaki x'li terimin önünde de 1 olması gerektiğini düşünüyorum. A eksi b eksi 3'ün eşittir 1 olması durumundan da a eksi b'yi 4 buluyoruz. Hemen a gördüğümüz yere eksi 2 yazdığımızda a yerine eksi 2 yazdım.
Karşıya attığımda da b eşittir 4'te 2'nin yanına geçerse b'yi de eksi 6 bulmuş oluyoruz. Şimdi bu tarafta sabit terim var c artı 4. Burada sabit terim olmadığı için onu da 0'a eşitleyerek karşılıklı iki ifadenin birbirine eşit olmasını sağlıyorum. C de buradan eksi 4 gelmiş oldu. O zaman ben eksi 2, eksi 6 ve eksi 4'ü toplayarak sonucu da eksi 12 bulmuş oluyorum çocuklar. Evet, yine fx'in birim fonksiyon olduğunu bize vermişler. Bu durumda f 3a artı 2'nin a artı 4'e eşit olduğuna göre demiş. F a artı 1 ifadesinin değeri neye eşittir diye sormuş. Şimdi biz fonksiyon içine ne giriyorsa birim fonksiyonda dışarıya aynı terim olarak çıkması gerektiğini öğrendik. Yani f'in içine 3a artı 2 girmiş. O zaman dışarıya yine 3a artı 2 olarak çıkarmam gerekiyor. Birim fonksiyon dediği için başta bize birim olduğunu söylemiş. O zaman 3a artı 2'nin de a artı 4'e eşit olması gerektiğini yazıyorum. A'yı karşıya attım. 2a eşittir 2'den a'nın değerini 1 bulmuş olduk. Şimdi ben bu a değerini bize sorulan ifadede yerine yazıyorum. F'in içine a yerine 1 yazdıysam o zaman 2 yazmış oluyorum. F2'nin değerini f birim olduğu için aynen dışarı çıkarması gerekiyordu. Cevabımız da f2 eşittir 2 olarak çıktığı için 2'ye eşit çıktı. Evet, bir sonraki sorumuz 43. örneğimize bakalım. Yine fx fonksiyonunun birim fonksiyon olduğunu bize vermiş. F içindeki 4x artı 1 dışarıya gördüğümüz şekilde çıkmış. Buna göre a artı b kaçtır diye sorulmuş. Şimdi birim fonksiyonun özelliğine göre yine ben 4x artı 1'i dışarıya yine 4x artı 1 olarak çıkartacağım. F'in içine 4x artı 1 girdi. Birim fonksiyon olduğu için dışarıya yine 4x artı 1 olarak çıkmış oldu. Bize soruda verilen ifadede bunun 2a artı 3x artı b artı 7'ye eşit olduğu verilmiş. O zaman ben buradaki x'in katsayısını buradaki x'in katsayısına eşitliyorum. Bunları birbirine eşitlersem eğer 4 eşittir 2a artı 3 gelmiş oldu. Buradan 2a'yı çekersek 3 karşıya geçti. 1 kaldı. 4'ten 3 çıkarsa a'nın da yalnız başına bıraktığımızda değeri 1 bölü 2 bulmuş oluyoruz. Şimdi sabit terimimiz buradaki artı birinde buradaki sabit terim olan b artı 7'ye eşit olması gerekiyor. O zaman b artı 7'yi de 1'e eşitlersek b'nin değerini de eksi 6 bulmuş oluyoruz. Bu durumda a ile b'nin toplamının değeri de 1 bölü 2 eksi 6'dan eksi 11 bölü 2 sonucuna eşit çıkmış oluyor.
Evet, 44. örneğimizde bize A kümesi eksi 2, eksi 1, 1, 2 olarak verilmiş. A kümesinden B kümesine tanımlı bir f fonksiyonu verilmiş. Bu şekilde tanımlanmış. Eksi 2'yi A'ya eşleştirmişiz. Eksi 1'i B'ye eşleştirmişiz. 1'i C'ye, 2'yi de D'ye eşleştirmişiz. Bu şekilde tanımlanan bir fonksiyon verilmiş ve bunun birim fonksiyon olduğunu bize söylemiş. O zaman çocuklar eksi 2'yi alıp f nereye götürmesi gerekiyor? Eksi 2'ye götürmesi gerekiyor. Yani a'nın eksi 2 olması gerektiğini buluyorum buradan. Eksi 1'i alıp b ile eşleştirmiş. O zaman f eksi 1'in değeri b'ye eşitse bu da birim fonksiyon olduğu için içindekini aynen dışarıya çıkardı. Eksi 1 olarak çıktı. F fonksiyonu birimse eğer f1'i alacak, dışarıya 1 olarak çıkartacak. 1 de c'ye gittiği için burada bize verilen ifadede 1 c'ye eşit olmuş oluyor. Sonra f2'yi alıp birim fonksiyon olduğu için dışarıya 2 olarak çıkartacak. 2 de fonksiyonda bize d ile eşleştiğini gösterdiği için d'ye eşit çıkmış oluyor. Şimdi AB toplayacağız. A artı B ile toplanıyor. C ile D de çarpılıp çıkartılıyor bunlardan. A'nın yerine eksi 2 yazdım. B'nin yerine eksi 1 yazdım. C ile D'nin çarpımı da 2 kere 1 2 olduğu için bunlardan 2'yi de çıkarttık. Sonucu hesapladığımızda görüyoruz ki cevap eksi 5 çıkmış oluyor. Evet, geldik sabit fonksiyona çocuklar. Sabit fonksiyonda yine A'dan B'ye tanımlı bir fonksiyon verilmiş bize. A elemanlarının her biri, bu her işareti de hatırlıyorsunuz. A elemanlarının her biri karşı tarafta B kümesinin içinde bir elemanla eşleşiyorsa, yani ne yazarsam yazayım hep aynı sonucu buluyorsam bu fonksiyona da sabit fonksiyon deniyor çocuklar. Gördüğünüz gibi K elemanı x'e bağlı bir eleman değil. İçinde x var ama karşı tarafta x'e bağlı bir eleman yok. Dolayısıyla x'e bağlı eleman olmadığı için k'nın yanında ilk k'yı değiştirecek bir eleman, yani x yerine mesela 3 yazarsam karşı tarafta x olmadığı için 3 yazacak yer yok. Dolayısıyla k bulacağım. 5 de yazsam k bulacağım. 10 da yazsam k bulacağım. Ne yazarsam yazayım x'e bağlı olmadığı için, sabit olduğu için hep k değerini bulmuş olacağım. Dolayısıyla böyle fonksiyonlara sabit fonksiyon dendiğini öğrendik. Şimdi fx eşittir 3 ifadesinde f de x yerine 20 de yazsanız bu 3'e eşit, çünkü karşıda x yerine x ile ilgili bir ifade olmadığı için x yerine 20'yi yazamıyorum. Dolayısıyla ne görüyorsam onu yazıyorum, 3 yazıyorum. 100 de yazsanız dışarıya 3 olarak çıkacak demektir. Yani 1 milyon da yazsanız Dışarıya yine 3 olarak çıkacak demektir. Yani x yerine ne yazarsak yazayım, karşıda x'li bir terim olmadığı için dışarıya yine 3 olarak çıkartıyoruz. Fonksiyonumuzun değerini bu şekilde hesaplıyoruz. Yine bu da aynı şekilde fx eşittir eksi 1'i gördüğümüz zaman x yerine eksi 20 de yazsam eksi 1 çıkartıyorum anlamına geliyor. X yerine eksi 100 yazsam da yine eksi 1'e eşit oluyormuş bu fonksiyon. X yerine artı 100 yazsam da yine eksi 1'e eşit oluyormuş bu fonksiyonumuz. Bu şekilde fonksiyonlara da sabit fonksiyon deniyor. Şimdi notumuzu inceleyelim. Sabit fonksiyon içinde x'e bağlı bir değişken mutlaka olmaması gerekiyor. Sabit fonksiyon içinde x'e bağlı bir değişkenin olmaması gerekiyor. Birinci notumuzda bilgimiz bu. O zaman fx fonksiyonu verdiyse bize şu şekilde ax kare artı bx artı c şeklinde, eğer bunun da sabit olduğunu söylüyorsa bize çocuklar, buradaki x kareyi ve x'i yok etmemiz gerekiyor. Onları yok etmemiz için de a yerine 0 yazıyoruz, b yerine 0 yazıyoruz. Bunları yok ettikten sonra geriye sadece sabit bir değer kalmış oluyor ve fonksiyonumuz da sabit fonksiyona dönüşmüş oluyor. Eğer fonksiyonunuz şu şekilde rasyonel bir ifadeden oluşuyorsa çocuklar, bu fonksiyonun sabit fonksiyon olabilmesi için a'nın c'ye oranı, yani x'lerin katsayılarının oranının buradaki sabit terimlerin oranına eşit olması gerekiyor. A bölü c'nin b bölü d'ye eşit olması gerekiyor. Dikkat ediyoruz. X'i x'e oranladık, sabiti de sabite oranladık. Bunlar birbirine eşitse eğer bu fonksiyona sabit fonksiyon diyoruz. Mesela bir örnek vermişiz aşağıda. 3x eksi 6 bölü 2x eksi 4 şeklinde bir fonksiyon var. Bu nasıl bir sabit fonksiyon? Yukarıyı 3 parantezine aldım. Buradan 3 çarpı x eksi 2 geldi. Aşağıya da 2 parantezini aldım. Buradan da 2 çarpı x eksi 2 geldi. X zaten 2 olamıyor gördüğünüz gibi. Dolayısıyla bunlar sıfırdan farklı birer sayı olduğu için sadeleşebiliyorlar. Cevabımız da dolayısıyla x'e bağlı olmayan 3 bölü 2'ye eşit çıkmış oluyor. Yani bu rasyonel ifadenin sabit olabilmesi şuradaki 3'ün 2'ye oranı 3 bölü 2 olduğu için 6'nın da 4'e oranı, bakın eksi 6'nın da eksi 4'e oranı 3 bölü 2'dir. Bunlar eşit olduğu için birbirine oranı da sabit çıkmış oldu. Şemayla gösterecek olursak sabit fonksiyonu çocuklar, buradaki A, B, C, D değerlerinin hepsi K gibi bir sayıyla eşleşmiş. Bu M'ye de gidebilirdi hepsi. Hepsi N'ye de gidebilirdi. K'ya gitmek zorunda değil. Hepsi aynı bir sayıya gidiyorsa eğer, eşleşiyorsa biz buna sabit fonksiyon diyoruz.
Grafik olarak verildiğinde sabit fonksiyonun grafiğini nasıl çizeceğiz pardon. Fx eşittir k, yani sabit fonksiyonumuzda k elemandır r verildiyse eğer bunun şekli de şu şekilde çocuklar. X yerine ne yazarsanız yazın, bunun sonucunu hep k'ya eşit bulacaksınız. Mesela 1 de yazsam k bulacağım, 2 de yazsam k bulacağım, 3 de yazsam k bulacağım. Yani y eşittir k doğrusu bizim bu sabit fonksiyonumuzun grafiği olmuş oluyor. Şuradaki y eşittir k doğrusu. Evet, şimdi 45. örnekle örneklerimize devam edelim. Bu fonksiyonun sabit fonksiyon olduğuna göre bize m çarpı fm değeri kaçtır diye sorulmuş. Şimdi sabit olabilmesi için şuradaki x'i yok etmemiz lazım çocuklar. Buradaki m artı 2'yi sıfıra eşitlersem bu x'i yok etmiş olacağım. Dolayısıyla m artı 2 eşittir sıfırdan m'nin değerini eksi 2 bulmuş oluyoruz. M'nin değeri eksi 2 ise o zaman getiriyorum fonksiyonda yerine yazıyorum. Eksi 2 yazdığımda zaten burası sıfırlandı gitti. Şuradaki eksi 2 değeri için fonksiyonun değeri neye eşitmiş onu hesaplayalım. 3m eksi 1'di kuralımız. M yerine eksi 2 yazarsam eksi 6 eksi 1 daha eksi 7 bulmuş olduk. Şimdi bizim m çarpı fm değerimiz neye eşittir diye sorulmuş. M yerine eksi 2 yazarsam eksi 2 çarpı f eksi 2 olmuş oldu sonuç olarak bize sorulan şey. Eksi 2 çarpı x yerine ne yazarsam yazayım sabit olduğu için ben fx'i eksi 7 bulduğum için eksi 7'de, eksi 2 de yazsam yine eksi 7 bulmuş olacağım. Dolayısıyla her ikisini de çarptığınızda sonucumuzu 14 bulmuş olacağız. Evet, 46. örneğimizde yine bir sabit fonksiyon sorusu var. Bunun sabit fonksiyon olabilmesi için x karenin yok olması gerekiyor. X'in yok olması gerekiyor ama burada sabit bir terim kalması gerekiyor çocuklar. Buradan f a artı b'nin değeri kaçtır diye sorulmuş. Biz önce a ve b'yi şekil üzerinden soruda yazdığımız şekle bakarak hesaplayalım. Bunu sıfıra eşitlediğimizde a'nın değerini 3 bulduk. B artı 4'ün değerini sıfıra eşitlediğimizde b'yi de eksi 4 bulmuş olduk. O zaman fx fonksiyonumuzu a yerine 3 yazdım, bu gitti sıfıra dönüştü. B yerine eksi 4 yazdım, bu da sıfıra dönüştü. A yerine 3, B yerine eksi 4 yazarsam 3 eksi eksi 4'ten sonucumu da 7 bulmuş olacağım. O zaman A artı B'nin değerine bakmaksızın sabit olduğu için içi hiç önemli değil benim için. Sabit fonksiyon olduğu için bu fx fonksiyonu 7'ye eşit bulduysam o zaman a artı b yazdığımda da yine 7 bulmam gerekiyor çocuklar.
Evet, yine bir sabit fonksiyon sorusu var ama bu sefer rasyonel bir ifade verilmiş. Demin bunu da not olarak size vermiştik. Bunun sabit fonksiyon olabilmesi için fx'in, x'in katsayısının yukarıdan aşağıdaki x'in katsayısına oranının eşittir. Buradaki sabit terimin buradaki sabit terimi oranına eşit olması gerekiyor. Buradaki eksi m'i unutmayın çocuklar. İşaretiyle beraber oranlıyoruz. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsanız da eksi 2m eşittir 18'den m'yi de eksi 9 bulmuş olacağız. Evet, yine aynı tarzda bir soru daha. Yine x'lerin katsayılarını birbirine oranladım. Eksi 3 bölü eksi 2 eşittir. Sabitleri a'yı a artı 4'e oranlıyorum. Buradan da şu eksiler birbirini götürürse içler dışlar çarpımından 3a artı 12 eşittir 2a bulmuş oluyoruz. Buradan da a'yı çektiğimiz zaman eksi 12 gelmiş oluyor sonuç. Evet çocuklar, böylece eşit fonksiyon, birim fonksiyon ve sabit fonksiyon ne demek öğrendik. Bunlarla ilgili de örneklerimizi yaptık. Tabii bunları anlatıp bitirmiyoruz. İleride bunlar karşımıza çıkacak, kullanacağız. O yüzden anlatıyoruz sizlere. Bunları sonraki konularda kullanmak üzere. Şimdilik hoşça kalın. Herkese başarılar diliyorum.